Merhaba kıymetli Kolay Ders izleyicileri. Bugünkü dersimizde yazı içerisine resim ya da fotoğraf eklemeyi göreceğiz. Burada bir görselimiz var. Bu biraz daha e, resme yakın bir görsel. Fotoğraf değil. Bir manipülasyon çalışması yapılmış. Dosya bölümüne geliyoruz. Yeni diyoruz. Ve burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksenlik yetmiş iki piksel çözünürlükte olan beyaz bir sayfa oluşturuyoruz. Burada yatay yazım aracımız var. Bunu alıyoruz. Buraya tek tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere oldukça büyük bir görselimiz var. Siyah rengimiz seçili. Bu bölümü seçiyoruz ve delete tuşuna basıyoruz. Delete tuşuna basıyoruz ve buraya kolay yazıyoruz. Boşluk bırakıp ders yazıyoruz. Eğer bunu alt alta olmasını isterseniz şu bölüme gelirsiniz. Mouse'unuzun sol bölümüyle beraber bu bölüme gelirsiniz ve klavyede Enter tuşuna basarsanız alt bölüme gelir. Sizde de benimki gibi bu şekilde karışık olursa yazınız, telaş etmeyin. Bunu buradan bakın paragraftan yardım alarak düzeltebilirsiniz. Buraya geliyoruz. E, karakter bölümüne geliyoruz. Eğer bu sizde açılı değilse pencere bölümüne gelip buradan karakter bölümünü tıklayarak bu bölümü de aktif hale getirebilirsiniz. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız bakın bunu aşağı doğru çekerseniz bu düzeliyor. Böyle bir sorun düzeliyor. Bu şekilde oluyor. İsterseniz bu şekilde yapabiliriz. İsterseniz yan yana yapabiliriz. Çok önemli değil. Ee, yani yan yana olduğunu düşünelim. Şu bölüme gelip şöyle satır başı yaparsak evet bu şekilde oluyor. Kolay dersi buraya yazdık. İsterseniz burayı tekrar seçip biraz daha boyutunu büyütebiliriz. Büyütebileceğimiz kadar büyütelim. Bu uygun gibi görünüyor. Bunu ortalamak isterseniz de kontrol A'ya basarsanız bütün hepsi seçilir. Şu orta bölüme bakın gelip şuradan da bir orta yaparsanız tam ortalanmış oluyor. Böylelikle kontrol D ile beraber çıkışını yapabilirsiniz. Yazımız burada. Bunun içerisine resmimizi ekleyeceğiz. Resmimiz burada. Bunu alıyoruz. Normal katmana dönüştür diyoruz. Görselimizin üzerine bırakıyoruz. kontrol T deyip bir boyutlandırma yapacağız. Boyutumuz biraz büyük. Şu köşelere doğru gelirsek daha sağlıklı olur. Şu ortadan da tutabilirsiniz. Şu köşelere gelebilirsiniz. Şu kenardan tutup tam köşede birleştirebilirsiniz. Bu şekilde oluyor. Ee, resmimizin üst katta olduğundan emin olun. Yazı karakterimizin altta olduğundan emin olun. Resmimiz üstteyken sağ klik yapıp kırpma maskesi oluştur dediğiniz zaman bu şekilde işlemimiz yapılıyor. Bir farklı yöntemi daha var. kontrol Z ile işlemimi geri alıyorum. Bu katman birin üzerindeyken klavyede alt tuşuna basıyorum. Şu ortalara doğru bakın, mouse'umu biraz aşağı doğru indirdiğim zaman şu ortalara doğru şu işaret geliyor. Bu işaret gelince e, mouse'umuzun sol kliği ile beraber tek klik yaptığımızda da aynı işlem gerçekleşmiş oluyor. Buraya gelip kontrol T deyip Shift'e basılı tutarsanız uzunlamasına yazınız esner. Aşağı doğru da bu şekilde esnetebilirsiniz dilerseniz. Böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde yapalım. Farklı bir tasarım olsun. Şimdi bunun üzerine farklı efektler de ekleyebiliyorsunuz. Fırçalarla beraber bunu yapıyoruz. Katman birin üzerindeyken buraya bir layer açıyoruz. Layer açtıktan sonra fırça bölümümüze geliyoruz. Açıklamalar kısmında linkte bırakacağım fırçaları oradan indirebilirsiniz ve çift tıkladığınız zaman Photoshop'u içerisine yerleşiyor. En son yüklenen fırçalar en altta bulunuyor. Bunu da unutmayalım. Sağ tık yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Yazı içinde foto diyor mesela. Buraya geliyorum. Ve buradan istediğim fırçayı buradan seçebiliyorum. Bakın burada bulut fırçalarım var. Bunlardan bir tanesini kullanabilirim. Örneğin şunu kullanalım diyelim. Gördüğünüz üzere burada birkaç tane var. Bunların birkaç tanesini de ayrı ayrı e, kullanabiliriz. Bunu kullanalım örneğin. Biraz boyutunu küçültüyorum. Şimdi e, klavyeyle alt tuşuna basıp e, alt tuşuna basınca şöyle bir renk seçici e, görselimiz geliyor buraya, damlacık işareti. Bununla beraber rengimizi mouse'umuzun sol kliğiyle beraber seçiyoruz. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Hala basılı tutuyorum. Seçim gerçekleşiyor. Bu şekilde biraz daha boyutumu biraz daha küçültebilirim. Örneğin böyle olabilir. Bu şekilde bir bulut ekliyorum. Farklı noktalara da farklı e, renkler ekleyebilirsiniz. Örneğin ben buradan yine size renk seçmek istiyorum. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Renk seçimimi yaptım. Bu sefer e, bulutumu değiştirmek istiyorum. Bir üstteki buluta geliyorum. Bunu seçiyorum. Boyutumu biraz küçülteceğim. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyut ayarlaması yapabilirim. Biraz daha küçültmek istiyorum. Ve bu şekilde bulut daha bırakıyorum. Şu alt kısımlara da farklı bulutlar ekleyebiliriz. Mouse'umuzun sağ kliğine basıyoruz. Bir üstteki buluta geçiyorum. Farklı bulutlar olması için bunu ekleyeceğim. Bunda da yine klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyut ayarlaması yapacağım. Fazla büyük. Bu benim için uygun olabilir. Belki biraz daha küçültebilirim. Şu şekilde ekliyorum. Gördüğünüz üzere bunu da buraya eklemiş olduk. Farklı bir bulut ekleyelim şuraya. Farklı renkte olsun. Bu sefer nasıl bir renk olsun? Tekrar e, klavyede alt tuşuna basıyorum. Buradan bir renk seçiyorum. Yine mouse'umun sağ kliğiyle beraber aktif hale getirdim. Bu bulutum seçiliydi. Bunun bir üstteki bulutu seçiyorum. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber sola ya da sağa oynattığım zaman boyutunu ayarlayabiliyorum. Boyutumu ayarlıyorum. Biraz daha büyütebilirim. Ve şu bölüme geliyorum. Buradan bu şekilde klavyede alt tuşuna basıyorum. Rengimi seçiyorum. Ve buradan mouse'umun sağ kliğiyle beraber buradan bir tane sol klikle beraber bir tane daha seçiyorum.
Ee, şimdi buradan bir renk seçmem gerekiyor. Seçmiştim rengimi. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun sağ kliğiyle beraber boyutunu ayarlıyorum. Biraz daha küçültmek istiyorum. Ve bu şekilde bunu buraya yerleştiriyorum. Başka nerede yapalım? Klavyede alt tuşuna basıyorum. Şu yeşillere bir tane ekleyelim. Yeşilde yine bunu ekleyelim isterseniz. Burada bir tane ekleyelim. Rengimi seçtim. Ee, şuraya, şu noktaya ekliyorum. Ee, başka nereye ekleyebiliriz? Biraz daha büyük olarak şu bölümü ekleyebiliriz. Gri bir bulut ekleyebiliriz. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Bu şekilde damlacık işaretimle seçimini yapıyorum. Farklı bulut ekleyeceğim buraya. Şuradan bir yerlerden bir tane seçelim. Boyutumuzu biraz düşürelim. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle beraber bir boyut ayarlaması yapacağım. Bu uygun benim için. Şuraya bırakıyorum. Şu ortaya bir tane bırakmak istiyorum. Alt tuşuna basıyorum. Rengimi seçiyorum. Ve buraya bir tane bırakıyorum. Şuraya bir tane bırakmak istiyorum. Mavi olarak böyle bir gri mavi tonunda. Evet. E, şuralarda bir tane bırakabiliriz şu bölüme. Klavyede tekrar seçim yapıyorum. Şuraya bir tane bırakıyorum. Şu üst kısma bir tane seçelim. Değiştirelim biraz fırçamızı. Evet, şöyle biraz boyutunu büyütelim yine. Şu şekilde bırakalım. Şu yeşil olduğu bölüme bir tane bırakalım. Biraz boyutunu küçülteceğim. Buraya bırakacağım. Şuraya bir tane seçelim ve şuraya bırakalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde bulutlarda farklı farklı renklerde görselimizi ekleyebiliyoruz. Bunu transparan olarak kaydetmek isterseniz mesela şu bölüme şöyle şekilde seçiyorum. Görselim transparan olarak kaydedilecek şu anda. Dosya bölümüne gelip e, farklı kaydet diyorum. Farklı kaydet diyorum. Masa üstüne bunu P N G formatında kaydederseniz arka bölümler transparan olur. JPEG formatında kaydederseniz arka bölümlere siyah ya da beyaz bir renk eklenebilir. Bunu unutmayın. Dolayısıyla transparanlık elde etmezsiniz. P N G formatında kaydediyoruz. Transparan olması için kaydet tuşuna basıyorum ve kaydediyorum. Bunu başka bir görselde kullanabiliriz. Örneğin buradaki görselimizin bulanıklaştıralım. Filtre bölümünden gelip bulanıklaştıra giriyoruz. Gaş bulanıklığı diyoruz ve burada arka bölümü görünmeyecek şekilde bulanıklaştırıyoruz ve tamamı tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere bulanıklaşmış oldu. Ee, buradan parlaklık kontrasttan parlaklığını biraz açıyorum. Böyle açık e, renkli bir görselim oldu. Ve bu şekilde oldu. Şimdi az önce gördüğümüz e, bu görselleri şöyle yapacağız. Klavyede kontrol tuşuyla beraber basıyorum hepsine. Üçüne de basıyorum kontrol tuşuyla beraber ve taşıma aracımı alıyorum. Diğer görselimin olduğu yere bırakıyorum. Kontrol T diyorum ve bunun boyutunu biraz büyütüyorum.
Gördüğünüz üzere boyutumuzu da böyle bu şekilde büyütmüş olduk. Bunun da renginin tonunu bu üç tanesi görselimiz seçilirken kontrol G yapıyorum. Grup yapıyorum. Ee, bakın buradan e, düzeyler bölümünü açıyorum. Ve burada biraz rengimizi koyutacağız. Yani sadece grup görselini etkilemesi için Clipping Mask yapıyorum. Ve tonumu buradan ayarlayacağım şimdi. Bakın koyultacağım rengimi. Tonumu biraz koyu renk yapacağım. Diğer görseller farklı olsun diye. Tonumu koyulttum ve görselim bu şekilde oldu. Bugünkü çalışmamızda yazı içerisine fotoğraf ya da resim eklemeyi gördük. Daha sonra içi resim ya da fotoğrafla dolu olan yazımızın üst kısımlarına bulut fırçası ile beraber bulut eklemeyi öğrendik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Aklınıza takılan sorular olursa açıklamalar kısmına muhakkak yazın. Bir dahaki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.